Haftalık vlogun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tolgahan. Ee, aslında haftalık demiştik de bu iki belki yaklaşık üç hafta sonra gelmiş bir ikinci bölüm. Ya biraz bu işlerde üşengecim açıkçası, hazırlamaya üşeniyorum bazen. Ee, yavaştan başlayalım. Şimdi e, bu hafta değil aslında, hani geçtiğimiz bir önceki vlogdan bu yana yaptığım neler var? Bilgisayar topladım. Ee, burada görebileceğiniz gibi şimdi buradaki olayı anlatayım. Bilgisayarın içine artık anakartı, işlemciyi falan koydum. Ekran kartını en son yerleştirmek için. Tabii bu şurada görebilirsiniz zaten. Ee, Technopat şeysi var. Technopat'ın bir videosu var. Onu izleyerek yaptım. Hayatımda ilk kez kasanın içine böyle adam akıllı bir müdahale yapmış oldum. Ki bu ilk müdahalede bütün kasayı toplamak olduğu için yaklaşık bir dokuz saatimi falan aldı <laughs> bütün her şeyi tamamlamak. Hatta dokuz değil, belki daha çok. Şu anda arkada e, şu açık olan bilgisayar benim bir önceki bilgisayarım. Hani oradan videoyu izlerken aynı zamanda da yapıyorum. Zaten her yer çivi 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 dolu. Mousepad'im de nerede bilmiyorum da mousepad'in altına da bir rehber e, şeyini koymuşum ki mouse ilerlesin biraz diye. E, o yanlış oldu. Ona geçeceğiz yine. E, sırası bu şekilde olacak. Şimdi bu e, da yatağımda çektiğim bir fotoğraf. Yine odanın diğer tarafı masa. Burası masa. Şurada aynadan yansımasını gördüğünüz gibi sol tarafta şurası da e, şey yatak ve diğer kısmı yani odanın. Yatağın üzeri bütün şeylerle dolu, böyle kablolar, kasanın kapağı falan filan. Dedim herhalde ben gece uyuyamam burada. Gider salonda falan uyurum. Tamamlayamayacağımı düşünüyordum çünkü o gün bütün işleri. Sonra e, bu da yerden bir görüntü. Yerde tabi dolu. Kulaklığım yere düşmüş şurada. Kablolar, mablolar. Bu eski kasam, emektar. E, burada da işte bir şeyler. Bu da odanın <laughs> artık şu taraf benim en son köşesi. Yine bilgisayarın sağ yerler dolu. Şunların hepsi fatura falan böyle garanti belgeleri dedim. Şu garanti belgeleriyle faturaları aynı köşeye fırlatayım da bir ara toplarım, onu toplarken hepsini aynı yerden toplayayım diye. Bu ışık falan filan işte. E, yemek tabağını koyacak yer bulamadım. Çöp kutusunun ağzına böyle monte ettiğim gibi bir şey oldu yemek tabağını artık. O derece kalabalıktı o da. Ee, evet, bu da kasayı tamamladıktan sonra arkada League of Legends yükleniyor. <laughs> Görebileceğiniz gibi.
Bu son hani kapaklarını kapatmadan bir fotoğraf çektim. Bu da yine kapağını kapatmadan içeriden bir fotoğraf. Şu ekran kartı olmak üzere şurası anakart vesaire vesaire. Şu ses kartı, anakartın üzerinde bir ses kartı var. Onun ışıklarını çok beğendim ben, böyle damar gibi duruyordu. Her yerden geçiyor o kırmızı kanal gibi bir şey var. Bu da bir, bir tane daha çekmişim. En son şu da işlemci fanı falan filan herhalde. Bu da dıştan görünüm. Kasanın dıştan görünümü de bu şekilde oldu. Stickerlarını da yapıştırdım burada. Böyle yani. Kasayla ilgili başka bir şey yok anlatabileceğim. Ee, şimdi başka ne yaptık? Tabi biliyorsunuz yılbaşında büyük çekiliş yaptık. on bin aboneye ulaştığımız için. Şimdi on beş bine bile ulaştık. on beş bini bile geçtik. Hepinize e, yeniden teşekkür ediyorum bunun için. Şöyle bir bakalım, bu e, iki tane anahtarlığımız. Birisi Leona'nın kılıcı, bir, kırıcı ne ya? Birisi Leona'nın kılıcı, birisi de Tayren Demer arkadaşımızın kılıcı. İki tane League of Legends tişörtü. Bu da Timo şapkası, iPad çekilişte verilmiyor tabii. O masada orada kalmış. Bu da e, P T T'de işte bütün her şeyin tek tek doldurdum hepsini şöyle tek tek. Her bir göndereceğim şey için tek tek bu kağıtları doldurmamı istediler andaval gibi. Hani ben bu adres bilgilerini orada söyleyebilirdim. Ben çok değişik bu P T T'nin sistemi. Ben bu kağıdı dolduruyorum. Adam o kağıttan bakarak bilgisayara giriyor. E, o kağıt bir daha kullanılmıyor sonra. E abi ama o kağıtların da şeyleri bende. Şöyle geri veriyorlar sonra o kağıtları. Ne oldu lan, bir garip bir şey oldu. Kamera oraya odaklanınca yeşil perde gözüktü arkada. Yani bir, bir halt yok işte de öyle. Üşen yaptırdılar tek tek. Onları yaptık. Gönderdim işte. Ee, galiba bütün kargolarda, kargolar, kargolar da eline ulaştı kazananlarımızın. Geri dönüşü yaptılar çünkü bana kargo geldi şeklinde diye. Ondan sonra fanartlarımıza geçmeden önce, fanartlarımıza geçmeden önce bu videonun kapağında Nuri Yerlitaş ne arıyor sorusunun cevabını vereceğim. Bazılarınız hayal kırıklığına uğrayabilir, bazılarınız şaşırabilir, bazılarınız bu adamın bilinçaltı niye böyle diyebilir ki bunu ben de soruyorum kendi kendime ara sıra. Evet, anlatıyorum Nuri Yerlitaş'la olan maceramızı. Şimdi bundan bir dört beş gün önce uyurken rüyamda gördüğüm şeyi anlatacağım. Bir sınıftayım. Lise sınıfı gibiydi galiba. Sıralar biraz daha alçak ve boyuna bir sürü sıra doluydu her yer. Böyle sınıfın en merkez sırasında hani böyle her taraftan tam ortaya gelecek şekilde oturuyorum. Yanımda da tam olarak kestiremediğim bir kişi var. Kız mı erkek mi onu da kestiremiyorum tam. İki kişi böyle bakıyoruz. Ee, Masada bir, bir kişi oturuyor. Ee, masada öğretmen sandalyesinde Nuri Yerlitaş oturuyor. <laughs> Evet, Nuri Yerlitaş öğretmen sandalyesinde oturuyor. Biz de onu dinliyoruz. Ama Nuri Yerlitaş bize ne anlatıyor? Evet, Nuri Yerlitaş'ın elinde bir laptop. Arkaya görüntüyü vermiş, e, akıllı tahtaya. Ve bize League of Legends anlatıyor. Ve ben de onu dinliyorum. Ve bu arada korkudan tir tir titrediğimi fark ettim. Ondan sonra bir anda uyandım zaten. <laughs> Neden, neden böyle şeyler görüyorum ben? Bu nasıl bir rüya? Evet, yani. Ben de bilmiyorum. Çok garipti. Garip şeyler oluyor bu aralar. Kendinize dikkat edin. Ee, şimdi fanartlara geçmeden önce yeniden, yeniden evet biraz daha bekleyeceğiz. Fanartlara geçmeden önce şöyle bir şey, bir duyuru yapacağımı söylemiştim. Büyük bir duyuru. Ee, sömestr yaklaşıyor biliyorsunuz. Yarı yıl tatili yirmi kaçıydı ya? Dur bakayım. yirmi üçünden, aa, yirmi üçünden dokuzuna kadar tatildesiniz. Ve ben şöyle bir karar aldım ki sömestrda A'dan Z'ye serisini bitireceğim. Sömestr'ın ilk gününden başlayarak her gün iki video gelecek en az. A'dan Z'ye serisinden her gün iki video gelecek. Ve A'dan Z'ye serisi bittikten sonra bomba gibi bir seri sizleri bekliyor olacak. Çekimlerine yavaş yavaş başlayacağız gibi. Ee, bakalım, bakalım. Bomba gibi bir seri olacak. Yani diyorsunuz abi bir video yetmez. Abi ikinci video nerede? Neden böyle? Neden şöyle? Habidi hübidi. Alından oldu mu istediğiniz diyerekten A'dan Z'ye serisine her gün iki bölüm atacağım. Yarı yıl tatilinde. Şimdi fanartlarımıza geçebiliriz. Şöyle, e, sırayla yavaş yavaş geçeceğim. E, bakalım. Burada bir Draven balta çalışması gibi bir şeyler var. Ondan sonra burada bir Z çalışması var. Bir Yasuo görüyoruz. Ne Yasuo'ydu bu? Ee, robot Yasuo yok. Proje Yasuo, Project Yasuo. Aynen. Burada da oturan Yasuo, Yasuo oturan boğa gibi oldu. Oturan Yasuo, usta Yi'mizi görüyoruz. Master Yi. Burada çok küçük, e, çekilmiş ama gerçekten beğendiğim bir Rengar çalışması var. O yüzden bunu koydum. E, bu da yeni yıla Tolgahan abiyle girmek adlı bir çalışma. sıfır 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 bir bir tarihinde, e, benim videomla girmiş. Teşekkür ediyorum kendisine. <laughs> Bunu ben niye iki kere atmışım onu da bilmiyorum. Arada olabilir. E, bu şekilde bir Oyunbros çalışması. Şimdi bu T R serverında kararsız kalmış bir oyuncu. A F K mı kalsam, ne yapsam, fitlesem mi, ne yapsam diye kendi kendine soruyor bir arkadaşımız.
Sonracığıma. Evet, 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 evet. Burada da bir yine Oyunbros çalışması ve Salih de var orada. Salih'i bilen bilir. Evet, şu anda bu da defter arkasına bir yapılmış, muhtemelen dersini dinlemeyip Vayne çizen bir arkadaşımızın çalışması. Bu da beğendiğim <laughs> hoş bir çalışma. Ee, yani beğendim ben. Gayet güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz. Şunu düzelteyim. Hop. Ee, Retrica neydi ya? Bu fotoğraf çekme programı mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Oyunbros zamanı kalp. Annem sağ olsun bayağı yardım etmiş, yazmış şurada. Bir birazı gözükmüyor olabilir. Ee, şöyle devam edelim. Let the couples begin yazmış Eren Özkan. Çok güzel bir e, slogan olmuş. Şuradan devam edelim. Yine bir Oyunbros çalışması. Bunu ben bir daha mı göstermiştim? Olabilir, olabilir. Gazoz olma, efsane ol şeklinde bir caps atmış arkadaşımız. Ee, ama Looney Tunes da gayet güzel, sağlam bir şirket. Gayet beğendiğim çalışmalar falan, efsane bir şirket. Evet, e, burada tam göremiyorum, tam okuyamıyorum. Oyunbros kan can yazıyor galiba. Eyvallah deyip geçiyoruz. Hecarim çalışması burada çok sağlam bir Hecarim çalışması. Bunu ben istedim. Ee, Berkay'dan çizmesini kendi de çizdi sağ olsun. Bu da yine benim istediğim çalışma, Riven. Bu da yine benim istediğim bir şey. Sen iste abi ben çizeyim dedi. Kendisi, teşekkür ediyorum yeniden. Efsane çalışmaları var. Ee, yine Timo. Vay. Ee, Berkay'a buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Efsane çalışmalar için. Bu da evinde hayvan gibi e, devasa televizyonda beni izleyen bir arkadaşımızın çalışması. Çalışma değil aslında, fotoğraf. Öyle beğendim, koydum. Bunda pek anlayamadım, yazıları okuyamadım. Ee, ama koydum ayıp olmasın diye. Evet, burada e, artık bitiriyoruz. Şimdi dediğim gibi A'dan Z'ye serisi sömestr'da bitecek. Hatta sömestr bitmeden bitecek muhtemelen. Yarı yıl tatili en sonuna varmadan bitecek. Yeni seride e, hemen bir gün sonrasında başlayacak. Çatır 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 çatır. E, bu arada yirmi birinde mi yirmi üçünde mi dereceli oyunlar başlıyor. Yani dereceli sıralar tamamen sıfırlanıp yeniden başlayacak. Ben de e, artık T R serverında çok kabz olmazsam T R serverında e, dereceli serimizi T R serverında devam ettirmeyi düşünüyorum, T R sunucusunda. Bakalım. Artık belki West'te de devam ettirebilirim. Oyunlar hani biraz daha keyifli denebilir T R'ye oranla. Zaten bu konudaki fikrimi biliyorsunuz. Yaptığım yorumları da biliyorsunuz. İzlediğiniz için yeniden teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Bay bay.